Yeğenim bilgisayarıma kola döktü ve bana el hareketi yaptı. Ben de ondan özür dilemesini istedim ama bana karşı geldi. Bütün ailem de onu savundu. Benim adım Kerem, yirmi sekiz yaşındayım ve İstanbul'da küçük bir apartman dairesinde yaşıyorum. Bir teknoloji şirketinde uzaktan yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. İşim bana önemli projelere odaklanma şansı veriyor. En önemlisi yıllardır seçtiğim sakin bir ortamda yaşamamı sağlıyor. Kendi evime çıkmadan önce babam Ahmet'le iki katlı bir evde yaşıyordum. Annem beş yıl önce vefat etti. Ondan sonra biraz daha evde kaldım. Kendi hayatıma başlayamadığım için değil, aile bir kayıp yaşadığında sadece orada olmak bazen her şeyi bir arada tutan tek şey olduğu için. Her şey abim Murat'ın Almanya'dan eşi Elif ve oğulları Okan'la birlikte dönmesiyle değişmeye başladı. yedi yıl Berlin'de yaşamışlardı. O zamanlar çok düşünmedim. Sadece geçici kalacaklarını, kötü bir yatırımdan sonra toparlanana kadar burada olacaklarını söylediler. Başta herkes saygılıydı. Ben de öyleydim. Ama yılbaşı gecesi bir şey oldu. Dışarıdan bakınca çok büyük bir olay gibi görünmüyordu. Ama o geceyle birlikte yıllardır koruduğum huzur yavaş yavaş bozulmaya başladı ve bazı şeyleri daha net görmeye başladım. Bazı çizgiler vardır. Bir kere geçilirse geri dönülmez. Aralık ayında on yıldan fazla bir süredir ilk kez bütün ailem babamın evinde yılbaşı yemeği için bir araya geldi. Hava hem tanıdık hem de biraz tuhaftı. Yılbaşı ağacı çok güzel süslenmişti. Köşedeki lambadan yayılan sarı ışık her zamanki gibi odayı dolduruyordu. Hafif bir tarçın kokusu vardı ama içimde bu bildiğim yılbaşılar gibi hissettirmiyordu. O geceki akşam yemeği çok zengindi. Yengem Elif fırında hindi, patates püresi, kızarmış ekmek ve kızılcık sosu gibi birkaç şey hazırlamıştı. Başta herkes güzel konuşuyordu, tartışmaya yol açacak konulardan kaçınıyordu. Babam bile her zamankinden daha açıktı. Masanın başında oturuyordu, genelde dinliyor ve arada herkesin bardağını dolduruyordu. Yemek sırasında cebimdeki telefon titredi. Ekrana baktım ve gelen bildirimi görünce görmezden gelemeyeceğimi anladım. Yönettiğim projede büyük bir sistem sorunu olmuştu ve ekibimizde bu sorunu çözebilecek tek kişi bendim. Herkesten izin isteyip üst kattaki çalışma odama çıktım. Oda küçük ve düzenliydi. Her an çalışmaya başlayabilmem için özel olarak hazırlanmıştı. Bilgisayarı açıp sorunu araştırmaya başladım. Birkaç dakika sonra kimlik doğrulama cihazımı arabada unuttuğumu fark ettim. Hemen aşağıya, garaja indim. Cihazı alıp hızla tekrar yukarı çıktım. Odamın kapısına geldiğimde durakladım. Kapı sonuna kadar açıktı ve Okan masamın önünde duruyordu. Elinde hala köpüren bir kola kutusu vardı. Tepki veremeden Okan kutuyu eğdi ve bütün kolayı çalışan laptopumun klavyesine döktü. Hemen kolundan tuttum ama artık çok geçti. Ekran bir kez yanıp söndü ve sonra kapandı. Üzerinde çalıştığım her şey bir anda yok oldu. Ona döndüm, sesim öfkeyle titriyordu ve bağırdım. Ne yapıyorsun sen? Bir adım geri çekildi, yanlış yaptığını anladı sanırım. Ama sonra bana baktı, gözlerini kıstı, dilini çıkardı ve bana orta parmağını gösterdi.
Hiçbir şey olmamış gibi arkasını dönüp çıktı. Orada donup kaldım. Öfkem içimde kaldı. Göğsümde bir ağırlık gibi çöktü. Hareket edemedim. Laptopumdan dolayı değil, gözlerindeki ifadeden dolayı. Kendi evimde dokuz yaşındaki bir çocuk bana tüm saygıyı kaybettirmişti. Bu çocukça bir yaramazlık gibi değildi. Sanki bilinçli bir şekilde bir sınır aşılmıştı ve bu sefer bunu görmezden gelmeyecektim. Bir anda bütün iş dosyalarım bilgisayarımda yok oldu ve yeğenimin açıkça meydan okuyan tavrıyla karşı karşıya kaldım. Ne bir özür, ne bir korku, sadece soğuk ve alaycı bir bakış. Bu bir hata gibi değildi. Okan ve ailesi eve taşındığından beri ona defalarca söyledim. Çalışma odamda koşulmaması gerektiğini anlattım. Oranın bana ait olduğunu, saygı göstermesi gerektiğini söyledim ama sözlerim ona ulaşmadı. Elif genelde gülümseyip o kadar ciddiye alma Kerem, Okan hep böyle enerjik derdi. Onun bahanelerinden sonra susardım ama bu sefer susamazdım. Yüzümdeki ifadeyi bozmadan aşağıya, yemek odasına indim. Kimse bir şey sormadan Okan'ın adını yüksek sesle söyledim. Herkes bir anda sustu. Okan beni duyunca hemen Elif'in arkasına saklandı. Masaya doğru yürüdüm, kararlı bir sesle yaptığın şey için özür dilemelisin dedim. Okan annesinin arkasında durmaya devam etti ve hemen cevap verdi. Ben yanlış bir şey yapmadım. Sözleri beni durdurdu çünkü çok sakin ve kararlı bir şekilde söylemişti. Sanki gerçekten hiçbir sorumluluğu yokmuş gibi. Sonra başını eğdi ve öylece kaldı. Biraz sonra Murat ve Elif'e baştan sona ne olduğunu anlattım. Sesimi yükseltmedim, abartmadım. Sadece gördüklerimi anlattım. Elif bana şaşkın ve hafif kızgın bir ifadeyle baktı. Sonra sert bir sesle "Okan gerçekten bunu yaptı diyorsun yani. İnanmıyorum" dedi. Murat hiç konuşmadı. Sadece bana bakıyordu. Sanki gizli bir amacım varmış gibi. Hiç soru sormadı. Anlamaya çalışmadı. Sadece uzun bir sessizlik oldu. O an fark ettim ki onlar olayı değil, benim bunu masada söylemeye cesaret etmemi sorun ediyorlardı. Gerçeği duymak istemiyorlardı. Çocuklarının davranışıyla yüzleşmek zorunda kalmaktan rahatsız olmuşlardı. O da ağırlaştı. Herkes yere bakmaya başladı. Kimse konuşmadı. Kimse göz göze gelmedi. Yıllardır bildiğim evdeydim ama sanki hiç davet edilmediğim bir yere girmiş gibi hissettim. O an üzülmedim. Artık öfkeli de değildim. Sadece tek bir düşünce vardı. Eğer bu sessizlik ve kaçış devam ederse bugün yaşananlar sadece başlangıç olacak. O an bir şey çok netleşti. Bana inanmıyorlardı. Kimse soru sormadı. Kimse çocuğa dönüp ne olduğunu sormadı. Okan'ın yapıp yapmadığı kimsenin umurunda değildi. Sadece bir an önce bu konunun kapanmasını istiyorlardı. Sanki anlattığım şey kişisel bir abartıymış gibi, üzerinde konuşmaya değmezmiş gibi. Bu inkarı kırmak için kanıt göstermem gerektiğini anladım. Hiçbir şey demeden cebimden telefonumu çıkardım ve ofisime kurduğum kameradaki videoyu açtım. Görüntü çok netti. Okan elinde kola kutusuyla odaya giriyor, hemen klavyenin üstüne döküyor, sonra bana dil çıkarıp orta parmağını gösteriyordu. Telefonu Elif'e uzattım. Hiçbir şey söylemedim. O an Elif'in yüzü bir anlığına gerildi ama birkaç saniye sonra sesi hafif ve umursamaz çıktı. Herhalde bir yerden görmüştür. Kazaydı. Bu cevap içimdeki havayı çekip aldı. Murat'a baktım, farklı bir şey bekledim ama o arkasına yaslanıp kollarını kavuşturdu ve yavaşça "Bunu büyütme, sen yetişkinsin" Bir çocuğun seviyesine inme, dedi. Her kelimesiyle öfkem büyümedi. Tam tersine içimde bir boşluk oluştu. Her şeyi gördüler, her şey ortadaydı. Yine de çocuğu savundular. Çünkü gerçeği kabul etmek istemediler. Oğulları yaptı. Okan'a baktım. Annesinin yanında duruyordu. Yüzünde hafif bir gülümseme vardı. Ne korku ne pişmanlık. O an derin bir şey fark ettim. Bu çocuğa hiç sorumluluk öğretilmemişti. Ve anne babası da bunu öğretmeye çalışmamıştı. Artık tutamadım. Birden ayağa kalktım ve sesimi yükselttim. Buna kaza mı diyorsunuz? Videoyu gördünüz. Bunu açıklamamı mı istiyorsunuz? Hepiniz kör müsünüz? Oda tamamen sessizleşti. Elif oğlunun omzunu tuttu. Murat bana baktı. Bu sefer bakışları çok netti. Artık sessiz bir hesaplaşma başlamıştı. Hiçbir şey söylemedi ama ikimiz de ne olduğunu biliyorduk. Odadaki hava değişmişti. Önceki sessizlik gitmiş, yerine ağır bir gerginlik gelmişti. Babam hala masanın ucunda oturuyordu. Hiç konuşmamıştı. Sandalyeye yaslanmış, yarım kalan şarabını tutuyordu. Bana bakıyordu. Bakışı sabit ve derindi. Kızgın mıydı, üzgün müydü, yoksa sadece bekliyor muydu? Anlayamadım. Bir şey demedim ama içimde bir şey oturmaya başladı. Soğuk, kararlı ve net. Gözümü Okan'dan ayırmadım. Göğsümde ismini koyamadığım bir his vardı. Hava yoğundu. Her nefes almak zordu. Birden Murat sandalyesini itti. Ayağa kalktı ve masaya yumruğunu vurdu. Ses sert ve kuru çıktı. Bütün masa sallandı. Bana öfkeyle bakıp bağırdı. Ne dedin sen Kerem? Bana yalan söyleme. Ben senin abinim. Şaşırdım. Karşımda çocukken bana hep destek olan abim yoktu. Sanki içindeki yasak bir yere dokunmuşum gibi tepki verdi. O an Murat'a baktım. Eskiden aile toplantılarında beni savunan, eğer haklıysan konuşmaktan korkma diyen abimdi. Ama şimdi oğlu yanlış yaptığı için ilk suçlayan o oldu. Bir şey diyemeden babamın sesi duyuldu. Yüksek değildi ama çok netti. Her kelimesi duyuluyordu. Herkes şimdi otursun. Oda sessizliğe büründü. Elif oğlunun omzuna dokundu. Murat ise ellerini masaya bastırmış bana bakıyordu. Bir süre sonra babam ayağa kalktı. Herkese tek tek baktı, sonra Okan'a döndü. Sesi derin ve kararlıydı. Okan, yaptığın yanlıştı. Amcan Kerem'den özür dile. Okan cevap vermedi. Başını yana eğdi, kimseye bakmadı, tişörtünün ucunu tutuyordu. Elif eğilip kulağına bir şeyler fısıldadı. Sesi o kadar alçaktı ki sadece ikisi duydu. Ama ne dediğini anladım. Sorun yok canım, biz buradayız. Babam yerinden kıpırdamadı. Yüz ifadesi değişmedi ama elleri yavaşça yumruk oldu, duygularını bastırıyordu. O an bu evde bir şeyin kırıldığını hissettim. Bağırış yoktu, bir şey kırılmadı ama artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Babam sustuğunda konuşma bitti sandım. Ama birkaç saniye sonra Murat konuştu. Bu sefer sesi öfkeliydi, hiç saklamadı. Baba, hep Kerem'in tarafını tutuyorsun. Hiç böyle davranmadın. Babam başını kaldırıp ona baktı. Sesi alçaldı, her kelimesi ağırdı. Ben doğru olanın yanında dururum. Yetişkin olmak, yanlış öğretip çocuğuna her şeyi yaptırmak değildir. Elif hemen araya girdi, sesi hızlı ve küçümseyiciydi. Biraz kola döktü çocuk sonuçta. Bu gereksiz savunmadan sonra babama baktım. Yüzü çok değişmemişti ama çenesindeki ve göz kenarındaki gerginlik artmıştı. Artık laptop umurumda değildi. Beni asıl üzen, insanların bir çocuğun yanlışını örtmek için ahlaki Sınırları feda etmeye ne kadar hazır olduğuydu. O akşam neşeli başlayan yılbaşı yemeği masadaki herkesin bakışlarında ve aramızdaki mesafede soğuk ve derin bir sessizliğe dönüştü. Etrafımızdaki her şey aynıydı. Tabaklar sıcaktı, kadehler yarı doluydu, köşedeki ağaç parlıyordu. Ama tek gerçek olan masaya ve her nefese yayılan baskıydı. O an konuşmam gerektiğini anladım. Abime ve yengeme baktım. Sakin ama net bir sesle verileri zamanında yedekledim. Ama o laptop benim iş bilgisayarımdı. Daha da önemlisi kendi evimde bana yapılan saygısızlığı görmezden gelemem. İkinizden de laptopu yenilemenizi bekliyorum dedim. Elif dudaklarını sıkarak baktı, sesi soğuk ve sertti. Paramız yok ve yanlış bir şey yaptığımızı düşünmüyoruz. Murat yanında oturuyordu, elleri dizlerinde, masanın kenarına bakıyordu. Hiçbir şey söylemedi, açıklama yapmadı, ortamı yumuşatmaya çalışmadı. Bir şey bekledim ama sadece sessizlik oldu. Babam onların bu inatçı tavrını görünce cebinden telefonunu çıkardı, ekrana baktı ve ayağa kalktı. Sesi yorgun ama netti. Yeter, odalarınıza gidin, sabah konuşacağız. Herkes sessizce masadan kalktı. Ayak sesleri parkede yankılandı. Kimse kimseye bakmadı. O gece aile üyeleri arasında sessiz ve acı bir kopuklukla bitti. Olduğum yerde kaldım, dokunulmamış tabaklara baktım. Masada hala kırıntılar vardı. Göğsümde bir ağırlık hissettim. Biliyordum ki yarın sabah hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O gece herkes odasına çekildikten sonra evde ağır bir sessizlik vardı. Her şey durmuştu. Sanki söylenen her kelime silinmemiş bir iz bırakmıştı. Odamın kapısını kapattım, masama oturdum. Laptopun üzerinde hala damlalar vardı. Bir bez alıp tuşları silmeye başladım. Birkaç dakika sonra anladım ki artık çok geçti. Devreler yanmıştı. Ekran simsiyah kaldı. Artık sadece soğuk bir metal yığınıydı. Başka çarem kalmayınca telefonumdan şirkete acil mesaj attım. Yönetimden iş akışını durdurmalarını istedim. Teknik destek talep ettim ve projeyi devrettim. Mecburdum. Ama beni asıl yoran işteki aksaklık değildi. Her şeyin nasıl geliştiğiydi. Bir zamanlar kendimi en güvende hissettiğim yerde telefonu kapatmak üzereyken babam kapıdan geçti. İçeri bakmadı, durmadı. Sadece alçak bir sesle "Onu hemen tamir etme. Şimdilik öyle kalsın" dedi. Karanlık koridora baktım. Sözleri yarım kalmış gibiydi ama daha derin bir anlamı vardı. Uzun süre öylece oturdum. Eskiden tanıdık gelen oda şimdi bana yabancı ve uzak geliyordu. Aklım sürekli Okan'a, onun yüzüne ve davranışlarına gidiyordu. Anne babasının ona nasıl davrandığını düşündüm. Murat'ın Berlin'deki yıllarını, kayıplarını, Okan'ı okula göndermek için nasıl uğraştıklarını hatırladım. Hep ellerinden geleni yaptıklarına inanırdım. Ama bu gece artık emin değildim. Kendime sürekli şunu sordum. Eğer yetişkinler çocuğun hatasını görmezden gelirse, çocuk doğruyu yanlışı nasıl öğrenir? Bir çocuk birine zarar verip kimse onu uyarmıyorsa, kimse ona sonuçları anlatmıyorsa, sınırları nasıl öğrenir? Anne babası gerçeği kabul etmiyorsa, çocuk dürüstlüğü nasıl öğrenir? Bu soruları hep içimde tuttum. Çünkü düşündükçe olanları daha iyi anladım ve her şeyin mantığın ötesine geçtiğini fark ettim. O yılbaşı gecesi bir zamanlar ayrılmaz görünen insanlar arasında bir şeyin kırıldığını hissettim ve bu çatlağın zamanla ya da güzel sözlerle iyileşmeyeceğini biliyordum. Bütün bunlardan sonra anladım ki Bir aileyi yıkan şey büyük bir olay değil. Yanlış karşısında herkesin sessiz kalmasıdır. Hep tekrar tekrar. Ertesi sabah erkenden uyandım. Dışarıda hava karanlık ve soğuktu. İçimdeki ağırlık havadan değil, önceki geceden kalmaydı. Sessizce aşağıya indim. Kimse kimseyle konuşmadı. Sanki yarım kalmış bir rüyadan uyanmış gibiydik. Ama kimse konuyu açmaya cesaret edemedi. Kahvaltı bile yapmamıştık ki babam herkesi salona çağırdı. Kimse itiraz etmedi. Herkes sessizce oturdu. Okan annesinin telefonunu elinde tutuyordu. Oyuna dalmıştı. En yeni iPhone'du. Bir bacağını sandalyeye uzatmış, odadaki gerginlikten tamamen kopuktu. Babam ona baktı. Gözleri sert değildi. Uzun süre bakınca herkes sustu. Sonra ellerini birleştirip derin bir sesle konuştu. Dün gece düşündüm. Sizce oğlunuz yanlış bir şey yaptı mı? Kimse cevap vermedi. Murat yere bakıyordu. Elif'in yüzü ifadesizdi. Belki kaçıyordu, belki de inanmıyordu. Okan oyuna devam etti. Sanki soru onu hiç ilgilendirmiyordu. Hiçbir şey demedim. Herkesin bakışını izledim. İçimden zaten cevabı biliyordum. Onlar Okan'ın yanlış yaptığını düşünmüyordu. Belki de kabul etmek istemiyorlardı. Uzun bir sessizlik oldu. Babam otuz yıl öğretmenlik yapmış biri olarak yavaşça ayağa kalktı. Sakin adımlarla Okan'a yaklaştı. Gözlerinde artık torununa duyduğu sevinç yoktu. Okan doğduğundan beri her hafta görüntülü arardı. Hiçbir özel günü kaçırmazdı. Yanında oturup ikisinin ekrandan gülüşünü izlerdim. Okan daha yakın büyüseydi belki sevgi aileyi bir arada tutardı. Ama bugün on yaşına gelmeden kibirli, umursamaz ve sınır tanımaz bir çocukla karşılaşınca babam artık dayanamadı. Hiçbir şey demeden Okan'ın telefonunu aldı ve sıcak çayın içine attı. Çay taşarken iPhone bardağın dibine düştü, çıtırtı çıktı. Elif hemen ayağa kalktı, panikle bağırdı. "Baba, ne yapıyorsun?" Murat öfkeyle bir adım attı ama babam bana dönüp küçük bir baş hareketi yaptı. Ayağa kalktım. Babamın dün gece söylediğini hatırladım. Abime baktım, gözlerinin içine. Hiçbir şey demeden soğuk ve net bir şekilde orta parmağımı gösterdim. Yüzüm değişmedi. Okan'ın bana yaptığı hareketin aynısını yaptım. Elif yine bağırdı. "Kerem, ne yapıyorsun?" Murat dondu kaldı, yüzü sertleşti. Ne geri çekildi ne de ileri gitti. Sadece orada gözleri dalgın, şok içinde kaldı. Okan sandalyeye gömüldü, gözleri büyüdü, dudakları sıkıldı. Bu sefer gülmedi, cevap vermedi. İlk kez gözlerinde şaşkınlık vardı. Babam tam o anda ortaya yürüdü. Sert bir ifadeyle oğluna ve gelinine baktı ve alçak ama keskin bir sesle "Nasıl hissettirdi?" dedi. Dün gece Kerem'in hissettiği tam buydu. Birkaç saniye geçti. Elif başını çevirdi, elleri sıkılı, boşluğa bakıyordu. Murat yere bakıyordu, dudakları sıkı, göğsü inip kalkıyordu. Onları görünce tatmin olmadım. Sadece bir şeylerin nihayet değişmeye başladığını hissettim. Artık bu sadece yaramaz bir çocuk olayı değildi. Elif öne eğildi, gözleri çayın içinde yüzen iPhone'a kilitlendi. Sıcak çay ekranı buğulandırmıştı. Koyu renkli sıvı cihazın kenarlarına yayılıyordu. Yüzü öfke ve pişmanlıkla buruştu.
Hızla telefonu çıkardı, çay parmaklarından akıyordu. Titreyen elleriyle peçeteyle telefonu silmeye başladı, her köşesini dikkatlice kurulamaya çalıştı. Ekran siyah kalınca babama döndü, sesi gergindi. "Baba, o telefon iki bin dolar, benim malım." Babam hemen cevap verdi, sesi sakin ama kararlıydı. Kerem'in laptopu da çöp oldu. Elif dondu kaldı. Bozuk telefonu daha sıkı tuttu, yere baktı. Cevap vermedi ama pes etmiyormuş gibi başını kaldırdı. Sesi keskin ve meydan okuyan bir tondaydı. "Polisi arayacağım." Babam hemen ona döndü. Sesi yükselmedi ama çok netti. "Ara, hatta polise oğlunun dün gece Kerem'e ne yaptığını da anlat." O cümle odada buz gibi yankılandı. Elif kımıldamadı, dudakları ince bir çizgi oldu, gözleri hızlı hızlı kırpıldı, sanki utancını yutmaya çalışıyordu. Bu sefer başka bir şey söylemedi. Murat sandalyeye çöktü, bir eli alnında, bakışı yere düşmüştü. Eşini savunmadı, bana da bakmadı. Sessiz kaldım, öfkem çoktan geçmişti. Olanları anlatmak zordu. Sanki aramızda ince bir buz tabakası oluşmuştu. O da sakinleşince babam döndü ve Murat'la Elif'e baktı. Bakışı yumuşamıştı. Eskiden inançla büyüttüğü çocuklarının karşısında gibiydi. Sesi yükselmedi, sadece ikisinin duyacağı kadar konuştu. Hiçbir zaman çocuklarının zengin ya da akıllı olmasını beklemediğini söyledi. Hayatı boyunca tek istediği onların düzgün insanlar olması, kin tutmamaları, doğruyla yanlışı ayırt etmeleriydi. Annemle birlikte adil ve tarafsız davrandıklarını, herkesin bu basit gerçeği hayatı boyunca taşımasını istediğini anlattı. Nereden gelirsek gelelim, ailenin her zaman dönülecek bir yer olduğunu söyledi. Başarılı olsak da olmasak da kapıyı hiç kapatmadı. Ama bir çocuk en temel ahlaki sınırları çiğnerse bu ev o tercihi kabul edemez dedi. Sonra Murat'a döndü. Yumuşaklık kayboldu. Sesi ağırlaştı. "Murat, otuz beş yaşını geçtin. Artık bahane arayan bir çocuk değilsin. Yanlış olduğunu bildiğin bir şeyi savunmaya devam edersen sadece kendini değil, oğlunu da kötü biri olarak yetiştirirsin." O da tamamen sessizleşti. Murat cevap vermedi, başını eğdi ama gözlerinde bir şaşkınlık ve inançsızlık vardı. İçinde yıllardır gururla koruduğu bir şey kırılmıştı. Birkaç saniye sonra bana baktı. O sabah ilk kez gözünü kaçırmadı. Sesi alçak ve sakindi. "Kerem, özür dilerim. Yanlış yaptım." Kımıldamadım, hemen cevap vermedim. Onun özrü olanları tamir edemezdi. Ama bunun bir başlangıç olduğunu biliyordum. Sonra Elif Okan'a eğildi, sesi yumuşaktı. "Özür dile." Yeğenime baktım, hala bir umut vardı içimde. Belki bir şey anlar diye düşündüm. Her davranışın bir sonucu olduğunu, özür dilemenin zayıflık değil, olgunluğa giden ilk adım olduğunu anlar diye umdum. Ama sonra olanlar herkesi şaşırttı. Okan bana baktı. Gözleri donuktu, umursamazdı. Net bir sesle, "Yanlış bir şey yapmadım. Ondan nefret ediyorum," dedi. Sonra ağlamaya başladı. Yere atladı, tekmeledi, bağırdı. Sanki bütün dünya ona haksızlık etmiş gibi ağladı. Kimse bir şey demedi. Hepimiz heykel gibi kaldık. Oda daraldı, nefes almak zorlaştı. Sadece ağır bir sessizlik vardı. Murat ve Elif'e baktım. Hiçbir şey demediler ama yüzleri her şeyi anlatıyordu. İlk kez gerçekten anladıklarını gördüm. Sadece bir çocuk değil, yıllarca göz yumdukları bir sonuçtu bu. Okan'ın bu tepkisinden sonra Murat yerinde duramadı. Ayağa kalktı, oğlunun kolunu tuttu, sesi sertti. "Yeter Okan, Yanlış yaptığında böyle davranamazsın. Okan ağlamaya devam etti, yerde debelendi. Ama bu sefer kimse onu teselli etmedi. Elif birkaç saniye sonra eğilip onu kucaklamak istedi. Ama parmakları sandalyeye dokunduğu anda Murat döndü ve kımıldama dedi. Sözleri odayı böldü, hava kesildi. Elif dondu kaldı. Belki de eşinin böyle konuştuğunu ilk kez duyuyordu ve ilk kez babalık rolünde. Murat'a baktım. Gözlerinde tereddüt yoktu. Artık bahane ya da suçlama yoktu. İlk kez abim huzurlu ve düzenli bir aile görüntüsünü korumaya çalışmıyordu. İçinde bir şey kırılmıştı. Belki de o kırılmayla yeni bir şey başlamıştı. Her şey gözümüzün önünde olurken babamla ben biraz geri çekildik. Bu kaçmak değil, Murat ve Elif'in dokuz yıldır büyüttükleri çocukla yüzleşmeleri için gerekliydi. Yavaşça odadan çıktım, aklımda gördüklerim dönüyordu. Ama içimde şımarıklıkla büyüyen bir çocuk için isyanın, doğru bildiğini savunmak için son sığınak olup olmadığını düşündüm. Babam ve ben salondan çıktıktan sonra ne oldu bilmiyorum. Birkaç dakika sonra koridorda Murat'ın öfkeli sesiyle Elif'in hafif öksürüğünü duydum. Belki tartıştılar, belki tartışmadılar, bilmiyorum. Ama sonunda konuşmaya başladıkları için mutluydum ve birazdan yapacakları şey gerçekten çocuklarıyla baş edemediklerini gösterdi. O gece akşam yemeğinde uzun bir sessizlik vardı. Okan odasından çıkmadı, kimse onu çağırmadı. Masadaki hindi soğudu. Şömineden gelen hafif duman kokusu aramızdaki soğukluğu gideremedi. Herkes kendi düşüncelerine gömülmüştü. Yemek, fırtına sonrası bir duraklama gibiydi. Babam bardağını bırakırken Murat başını kaldırdı. Önce babama, sonra bana baktı ve uzun süredir duymadığım bir sesle konuştu. Sanırım onu bir yere göndermenin zamanı geldi. Yeniden başlamasına yardım edecek bir yere. Böyle devam edemez. Kısa bir duraklamadan sonra ekledi. Kariyerimde başarısız oldum ama Okan'da bir daha hata yapamam. Babam kaşığını havada tuttu, başını kaldırdı. Sadece kısa ve net bir cümle söyledi. Baştan öğrenmesi lazım. Disiplin kampı. Kerem, onlar için iletişime geç. Murat hemen başını salladı. Elif bir şey demedi, elleri masanın altında sıkılı, yere bakıyordu. Gözyaşı yoktu ama içinin kırıldığını anladım. Ertesi sabah işlemleri tamamladım, kampa başvuru yaptım. Hemen cevap verdiler, hafta sonu Okan'ı alacaklardı. Ve o kasvetli cumartesi sabahı Murat'la birlikte Okan'ı arabaya bindirdik. Elif onu kapıya kadar getirdi. Kapı arkasında açık kaldı, arkasını dönmedi, sadece Okan'a bakıyordu. Sonunda elini göğsüne koyup hafifçe başını salladı. Yolda kimse konuşmadı. Okan camdan dışarı baktı ama kampın kapısını görünce ağlamaya başladı. Annesini çağırdı, sonra bana döndü. Gözleri öfke ve çaresizlikle doluydu. Murat hiç hareket etmedi, oğluna bakmadı. Ben de gözümü kaçırmadım. Direksiyonu o kadar sıkı tuttu ki elleri bembeyaz oldu. Kapıyı açtığımızda babam oradaydı. Hiçbir şey demedi. Okan'a baktı, ağlayan ve direnen torununa. Sonra bana döndü, gözleriyle sessiz bir işaret verdi. O an artık yumuşak bir dede değildi. otuz yıl boyunca elinde tebeşirle çocuklara insan olmayı öğreten bir adam.
Bazı çocukların insan olmayı ancak yumuşaklığın seçenek olmadığı bir ortamda öğrenebileceğini biliyordu. Kapı Okan'ın arkasından kapanırken rahatlamadım. Sadece içimde bir boşluk hissettim. Bundan sonra ne olacağını bilmiyorum ama bir şey kesin. Bu evde kimse artık eskisi gibi yaşamayacak. Okan kampta bir ay kaldı. Evdeki hava yavaş yavaş değişti. Başlangıçtaki gerginlik yerini sessiz, sakin ve gerekli bir huzura bıraktı. Hepimiz içten içe Okan için endişeliydik. Kimse bunu açıkça söylemedi ama belliydi. Kimse böyle olmasını istemedi ama doğru olan buydu. Aynı dönemde babam gizlice Elif'e yeni bir telefon aldı ve benim bilgisayarımı yeniledi. Önceden bir şey demedi, sadece iki kutuyu masaya bıraktı. Üstünde isimlerimiz yazılıydı. Kutuları görünce Elif'le ben kabul etmedik. Öfkemizden değil, içimizde hala konuşulmayan duygular olduğu için. Ama babam başını sallayıp sakin bir şekilde "Dersi aldıysanız önemli olan bu. Param var," dedi. Murat, Elif ve ben birbirimize bakıp güldük. Komik olduğu için değil, çok doğru ve açık olduğu için. Bu da bizi düşündürdü. Tüm bu yaşananlardan sonra anladım ki babamın yıllardır sessizce öğrettiği dersi hepimiz sonunda öğrenmiştik. Ve bugün yılbaşı gecesinden tam bir yıl sonra ailemde her şey yavaş yavaş olması gereken düzene döndü. Murat ve Elif şehir merkezinde küçük bir Avrupa şarküterisi açtı. Artık daha az tartışıyorlar ve oğullarını dinlemeyi öğreniyorlar. Gösterişli değil ama bir başlangıç. Okan kamptan döndükten sonra bana el yazısıyla bir not gönderdi. Hem Türkçe hem Almanca özür diledi. Üç kez okudum tam anlamak için ama hiç sorun etmedim. Bütün gün gülümsedim. Okan o mektuptan sonra hiç eskisi gibi davranmadı. Artık dikkat çekmek için saygısızlık yapmıyor. Sorumluluk almanın ne demek olduğunu anlamaya başladı. Babam Ahmet daha neşeli. Belki de her şeye rağmen çocuklarının bağı güçlendiği için hafta sonları Okan'ı kütüphaneye ya da etkinliklere götürüyor. Ve yıllar sonra ilk kez ailece eski fotoğraflara bakarken güldüğünü gördüm. Üç ay önce kendi evime taşındım. Her hafta sonu Okan'ı bize getiriyorum. Video oyunu oynuyoruz, kızarmış tavuk yiyoruz. Bazen de yan yana sessizce oturuyoruz. Hala inatçı ama nerede duracağını öğrendi. Bu her şeyi değiştiriyor ve bu hikayeden bir şey almanızı isterim. Aile her zaman kolay değildir ama en büyük çatışmalar durup kırılanı onarmamıza ve yeniden başlamamıza fırsat verir. Bu sefer daha net ve sevgiyle o yılbaşı gecesi parlak kağıda sarılı bir hediye almadım ama aileme ömür boyu unutmayacağımız bir ders verdi. Hikayem burada bitiyor ve bu bölümü kapatmadan önce size sormak istiyorum. O yılbaşı gecesi sessiz kalmak yerine konuşmakla hata mı yaptım? Siz ne düşünüyorsunuz?